Günaydın izleyicilerim. üç Ağustos iki bin yirmi dört Cumartesi, saat yedi. Şu an doların satış fiyatı otuz üç T L yirmi kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz altı T L yirmi üç kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin altı yüz dokuz T L beş kuruş. Sterlinin satış fiyatı kırk iki T L elli üç kuruş. Gümüşün satış fiyatı otuz T L elli üç kuruş. Platinin satış fiyatı bin yirmi yedi T L doksan beş kuruş. Çeyrek altın dört bin dört yüz yirmi dört T L otuz iki kuruş. Yarım altın sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz T L altmış beş kuruş. Tam altının fiyatı on yedi bin altı yüz doksan yedi T L otuz kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on sekiz bin yirmi beş T L doksan üç kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı on bir bin üç yüz yetmiş iki virgül doksan bir. BIST yüzün fiyatı on bin dört yüz yetmiş üç virgül kırk yedi. BIST Sinay on dört bin iki yüz doksan bir virgül doksan bir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı iki milyon altmış sekiz bin altı yüz yirmi T L. Ethereum'un fiyatı doksan dokuz bin altı yüz doksan iki T L. Avax'ın fiyatı yedi yüz doksan iki T L kırk altı kuruş. Tether'ın fiyatı otuz üç T L kırk dört kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz üç T L kırk sekiz kuruş. Ripple'ın fiyatı on sekiz T L seksen dört kuruş. Cardano'nun fiyatı on iki T L yirmi iki kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı seksen bir bin altı yüz yetmiş T L. Maker'ın fiyatı seksen bin dört yüz sekiz T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. iki virgül yetmiş dört artışla Daltre altmış dokuz T L seksen beş kuruş, iki virgül sıfır beş artışla G L M T R Y on T L otuz sekiz kuruş, bir virgül sıfır yedi artışla U S D C T R Y otuz üç T L kırk sekiz kuruş, sıfır virgül altmış dört artışla U S D T T R Y otuz üç T L kırk dört kuruş, sıfır virgül elli dokuz artışla P E X G T R seksen bir bin altı yüz yetmiş T L eksi sıfır virgül kırk bir artışla F L R T R Y sıfır virgül elli beş T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Sinop on sekiz virgül yetmiş yedi, Bursa on bir virgül sıfır iki, Bolu on sekiz virgül seksen altı, Mersin yirmi altı virgül on dokuz, Ordu on üç virgül yirmi sekiz, Kars on beş virgül yirmi beş, Kırklareli yirmi virgül yetmiş yedi, Tekirdağ on sekiz virgül altmış dört, Adana yirmi yedi virgül sıfır bir, Kilis yirmi dört virgül on üç, Ankara yirmi bir virgül yirmi üç, Uşak yirmi bir virgül sıfır iki, Adıyaman yirmi beş virgül doksan sekiz, Hatay on yedi virgül yirmi beş, Niğde on sekiz virgül yetmiş beş, Erzincan on sekiz virgül altmış iki, Aydın yirmi iki virgül altmış beş, Manisa yirmi virgül altmış sekiz, Eskişehir on sekiz virgül elli sekiz, Batman on dokuz virgül seksen dokuz, Sakarya on iki virgül yirmi üç, Tunceli Pazar açık yirmi bir virgül doksan iki, Pazartesi açık yirmi iki virgül sıfır bir, Salı açık yirmi virgül seksen beş, Bartın Pazar açık on altı virgül otuz beş, Pazartesi açık on yedi virgül yirmi beş, Salı açık on altı virgül sıfır bir, Adana Pazar az bulutlu yirmi beş virgül yirmi bir, Pazartesi açık yirmi dört virgül doksan altı, Salı açık yirmi dört virgül seksen iki, Ankara Pazar açık on dokuz virgül yirmi dokuz, Pazartesi açık yirmi virgül otuz üç, Salı açık on dokuz virgül doksan beş, Hakkari Pazar açık on altı virgül doksan altı, Pazartesi açık on sekiz virgül on beş, Salı açık on dokuz virgül altı, Samsun Pazar açık yirmi virgül yirmi altı, Pazartesi açık yirmi virgül doksan dokuz, Salı açık yirmi virgül doksan dört, Hatay Pazar açık on dört virgül seksen üç, Pazartesi açık on beş virgül on dört, Salı açık on dört virgül yedi, İstanbul Pazar açık yirmi dört virgül otuz bir, Pazartesi açık yirmi dört virgül elli sekiz, Salı parçalı az bulutlu yirmi üç virgül seksen bir, Kütahya Pazar açık on yedi virgül altmış yedi, Pazartesi açık on sekiz virgül sıfır üç, Salı açık on altı virgül doksan beş, Burdur Pazar açık yirmi üç virgül yirmi bir, Pazartesi açık yirmi üç virgül on yedi, Salı açık yirmi üç virgül on altı, Antalya Pazar açık yirmi sekiz virgül sıfır üç, Pazartesi açık yirmi sekiz virgül kırk yedi, Salı açık yirmi dokuz virgül kırk dokuz, Bitlis Pazar açık on altı virgül yetmiş dört, Pazartesi açık on sekiz virgül yirmi altı, Salı açık on yedi virgül otuz altı, Osmaniye Pazar açık yirmi üç virgül elli dokuz, Pazartesi parçalı bulutlu yirmi beş virgül sıfır dört, Salı parçalı bulutlu yirmi dört virgül seksen bir, Balıkesir Pazar açık yirmi virgül otuz yedi, Pazartesi açık yirmi virgül altmış yedi, Salı açık on dokuz virgül otuz dört, Konya Pazar açık yirmi virgül doksan altı, Pazartesi açık yirmi virgül yirmi altı, Salı açık on dokuz virgül doksan bir, Sinop Pazar açık on sekiz virgül elli iki, Pazartesi açık on sekiz virgül elli iki, Salı açık on yedi virgül sıfır iki, Ardahan Pazar açık on iki virgül kırk yedi, Pazartesi açık on üç virgül elli iki, Salı parçalı az bulutlu on iki virgül kırk dokuz, Ağrı Pazar açık on yedi virgül yetmiş dokuz, Pazartesi açık on dokuz virgül yetmiş dokuz, Salı açık on sekiz virgül yetmiş iki, Uşak Pazar açık on dokuz virgül doksan sekiz, Pazartesi açık yirmi bir virgül yirmi iki, Salı açık yirmi virgül elli bir, Mardin Pazar açık yirmi dört virgül elli sekiz, Pazartesi açık yirmi altı virgül elli yedi. Salı açık yirmi beş virgül doksan altı. Gümüşhane pazar açık on bir virgül seksen beş. Pazartesi açık on iki virgül on dokuz. Salı açık on virgül kırk dört. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Port A U Prince üç Ağustos iki bin yirmi dört sıfır sıfır yirmi altı. Antarktika, Siowa üç Ağustos iki bin yirmi dört yedi yirmi altı. Pasifik, Epya üç Ağustos iki bin yirmi dört on yedi yirmi altı. Afrika, Casablanca üç Ağustos iki bin yirmi dört beş yirmi altı. Europe, Andorra üç Ağustos iki bin yirmi dört altı yirmi altı. Amerika, S T alt çizgi Barthelemy üç Ağustos iki bin yirmi dört sıfır sıfır yirmi altı. Amerika, Kentucky, Louisville üç Ağustos iki bin yirmi dört sıfır sıfır yirmi altı. Europe, Helsinki üç Ağustos iki bin yirmi dört yedi yirmi altı. Amerika, Fort alt çizgi Nelson iki Ağustos iki bin yirmi dört yirmi bir yirmi altı. Amerika, Monterey iki Ağustos iki bin yirmi dört yirmi üç yirmi altı. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk beş nokta sıfır yedi, motorin kırk üç nokta beş yedi, gaz otuz altı nokta beş bir. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük burç yorumları duygusal konularda bazı fanatik düşüncelerinizin esiri olabilir. Ve eskiye özlem duyabilirsiniz. Yollarla ilgili fırsatların söz konusu olması, yeni olayları da beraberinde getirecek. Bazı isteklerinizden vazgeçmemelisiniz. Aslan Burcu günlük burç yorumları maddi konularla ilgili gizlilik söz konusu olabilir. Venüs'ten aldığınız etki sizi bağımlı olduğunuz konularda yaratıcı yapıyor. Her şeyi detaylarıyla düşünüyorsunuz. Her şey mükemmel gelişiyor. İstediğiniz başarıya çeyrek kaldı. Aslan günlük burç yorumu maddi konular zihninizi çok fazla meşgul edebilir. Hesaplamalar konusunda daha dikkatli olmanız gerekebilir. Harcama ve alışverişlerde fiyat kalite dengesini gözettiğinizden emin olmalısınız. Yeteneklerinizi daha iyi değerlendirmek üzere düşünceler geliştirebilirsiniz. Balık burcu günlük burç yorumları iletişim konusunda gerekli her türlü donanıma sahipsiniz. Bugün, hayal gücünüzü kullanarak isteklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Çalışmalarınızda estetik ve duygusal yönlerinizi ortaya koyuyorsunuz. Yeni projeler peşindesiniz. Balık günlük burç yorumu Merkür Retrosu'nda zihniniz, ilişkiniz, evliliğiniz, ortaklığınızla ilgili konularda oldukça meşgul olabilir. Karşılıklı iletişime, yanlış anlama, anlaşılma gibi problemlere her zamankinden daha çok dikkat etmeniz gerekebilir. İlişkiler konusunda geçmişi ve yaşadıklarınızı sorguladığınız bir dönem olabilir. Boğa burcu günlük burç yorumları beklenmedik sorunlarla karşılaşacaksınız ve bunları çözmeye çalışırken her zamankinden daha çok zorlanacaksınız. Moralinizi bozmayın ve farklı cevaplar bulmaya bakın. Öte yandan, bu sorunun sizi aslında ne kadar etkilediğini de değerlendirin. Belki de en iyisi hiçbir şey yapmayıp, her şeyin kendi kendine hallolmasını beklemek.
Kova günlük burç yorumu Merkür Retrosu'nda. Ortak paylaşımlarınız, yatırımlarınız, giderleriniz, kazançlarınızla ilgili konularda iletişime, detaylara, yanlış hesap ve hatalara daha çok dikkat etmeniz gerekebilir. Hırs, öfke, kızgınlık gibi yoğun duyguların kafanızı fazla meşgul etmediğinden, sizi zihinsel olarak yormadığından emin olmalısınız. Koç günlük burç yorumu günlük işleriniz, günlük rutininizde detaylara daha çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çalışma ortamınızdaki aksaklıklar, arızalanan cihaz ve ekipmanlar, iletişim ve haberleşme sorunları karşısında titiz ve çözüm odaklı olmaya çalışmalısınız. Oğlak Burcu günlük burç yorumları maddi konularda kendinizi yenilemek istiyorsunuz. Bugün, her türlü şartlarınızı gözden geçirmeli ve duygusal bağlantılarınızdan kurtulmayı denemelisiniz. Sizi sıkan gereksiz şartlar konusunda daha fazla düşünmemelisiniz. Yay burcu günlük burç yorumları çevrenizin sorunlarıyla uğraşacağınız bir gün. Kardeşler ve yakın akrabaların sizden destek beklemeleri sonucunda özel işlerinizi ertelemek zorunda kalabilirsiniz. Maddi konularla ilgili güzel fırsatlar gündeme gelecek. Yay günlük burç yorumu Merkür geri giderken iş ve kariyerle ilgili konularla zihniniz her zamankinden daha meşgul olabilir. Geçmiş ve yaşadığınız deneyimlerle ilgili zihinsel sorgulamalarınız olabilir. Ayrıca iş hayatınızda ve iş arkadaşlarınızla yaşayabileceğiniz iletişim problemlerine de daha çok dikkat etmeniz gerekebilir. Yengeç günlük burç yorumu Merkür Retrosu'nda özellikle yakın çevreniz, iş arkadaşlarınız, komşularınız ve kardeşlerinizle iletişimde yaşayabileceğiniz problemlere dikkat etmelisiniz. Yanlış anlamalar, alınganlıklar, dalgınlıklar zihninizi gereğinden fazla meşgul edebilir. Trafik ve ulaşım sorunlarına karşı erken önlem almakta fayda olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye bye.